Evet beyler, Yılmaz Bey yeni bir ürün deniyor şu an bizim arabada. Araç parlayacak. Garanti veriyor. Bakalım göreceğiz. Camlara bile sıkıyor adam be. Helal olsun.
Yılmaz mı? Yılmaz mı?
Yılmaz mı dedi? Kendi arabası burada parlıyor zaten. Bakalım beyaz araba nasıl parlıyormuş görelim. Eyvah. Bir şeyler söyledi herhalde, parlıyor. Bak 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 bak.
Bu daha güzel parlıyor ya. Boya kalitesi var ama. Bir siktir boktan arabaya bin.
<laughs> Demeyin öyle be. Kalbimizi kırıyorsun.
Ertan, Ertan şey kafayı yemiş.
Ne güzel araba işte ya bak.
Sezgin şarap şey içiyor. Şarap iç oğlum onu içeceğine ya.